23 Ağustos, 22 Eylül tarihleri arasında doğanlar için Başak Burcu Yorumu, Aralık 2025. Bu ay hem iş, hem de finans ve aşk hayatınızda bir geçiş dönemi. İşler biraz inişli çıkışlı olabilir. Ancak ayın ortasından sonra olumlu bir dönüm noktası ortaya çıkacak. Kariyer, yüksek baskıya, ani işlere ve beklenmedik siparişlere dikkat edin. Tek başına çalışmak özellikle dikkat gerektirir. 14-16 Aralık, küçük hatalar büyük sorunlara dönüşebilir. E-postalar, ekran görüntüleri ve zaman damgaları dahil olmak üzere sürecin her adımının kaydını tutun. Bir belgeyi düzenliyorsanız, A versiyonunu notlarla birlikte B'ye gönderin. Orijinalini atmayın. 27-29 Aralık, İş arkadaşlarınızla aşırı yorgunluk ve dram. Finans, özellikle eviniz, arabanız ve sağlığınızla ilgili olarak onarılması gereken kırık parçalara dikkat edin. 21-23 Aralık, borç vermekten kaçının. Borç vermeden önce kendinize 3 soru sorun. Geri ödeyecek misiniz? Geri ödememek hayatınızı etkileyecek mi? Bir sözleşme var mı? Aşk, bekarlar, iki güçlü yeni bir insanla karşılaşacaklar. Sıcak ve samimi bir partner, yavaş ama istikrarlı bir ilişki ve sizi selamlamaya sürekli geri dönen bir eski sevgili. Bu ay yoğun özlem nedeniyle tereddüt etmek kolay olduğundan, yanlış seçim yapmamaya dikkat edin. Size söyleyeyim, eski sorunlar çözülmeyecek. İlk birkaç buluşmada, güvenlik ve kişilik testi, halka açık yerlerde ve gün içinde buluşma planları yapın. İlişkisi olanlar için ciddi tartışmalar ve büyük kavgalar olasılığı var. Ancak ayrılık söz konusu değil. Sağlık, 11-13 Aralık tarihleri arasında migren, asit reflü, ofis sendromu, alerjiler, sinüs alevlenmeleri ve sindirim sorunları gibi strese bağlı hastalıklara dikkat edin. Saat 15.00'ten sonra kızarmış yiyeceklerden ve kafeinden kaçının. Bu kehaneti sonlandırırken, inandığınız kutsal varlıklar yeni yılda herkese bereketlerini bahşetsin. Hayatınız huzur, sevgi ve iyi anlamda başarıyla dolsun. Eski yılı geride bırakıp, geçmişteki kötü şeyleri geride bırakarak 2026'ya sadece mutluluk getirelim. Bizi desteklemek için beğenip paylaşmayı, yeni kliplerimizi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ocak 2026'da görüşmek üzere.